Hazreti Adem'le Hazreti Havva yasak ağaçtan yedikleri zaman cennetten çıkarıldılar ya. O ara tövbe etmişlerdi. Nasıl tövbe ettiler? Bakın her yerde anlatılan bu. Toplumumuzun her yerinde. Ne dediler? Dediler ki Ya Rabbi orada bir yazı vardı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. O Muhammed'in yüzü suyu hürmetine bizi bağışla. Biz öyle anlatılmadı mı çocukluğumuzdan beri? Vallahi Kur'an'da başka yok. Diyor ki dediler ki ey Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen, acımazsan hiç şüphe yok ki biz ziyan edenlerden, hüsrana uğrayanlardan, mahvolanlardan oluruz. Hani ya çıkıyor adam, affedersiniz, utanmadan Allah'ın dediğini demiyor, sözle rivayetteki sözü diyor. Hani Allah'ın dediğinde dese, tamam onu da dese, desin ki Allah Kur'an'da böyle anlatıyor da. Hani böyle de bir rivayet var. Allah'ın dediğinin arada, arada hiç şey yok. Sözü yok. Sen mi yarattın bu dini? Sen mi yarattın bu imtihanı? Sen mi yarattın insanı? Sen mi kanun koyuyorsun? Nasıl iş? Herkes çıkıyor, istediği gibi kürsüye çıkan kendi anladığını, kendi hurafesini Allah'ın sözü diye anlatıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Allah bu kitapta ne demişse hiçbir şeyi eksik bırakmamıştır. Ne demişse doğrusu odur.